Kancı merhaba. Merhaba hocam. Neredeyiz? ne ee, yapıyoruz? Bir anlatı sen... ver. Hangi ülkedeyiz? Amerika'dayız. Sen evet. şehrindeyiz New York eyaletinin. tamam. E, bildiğiniz gibi Türkiye şampiyonu olup buraya ül ülkemizi temsil etmeye geldik. Doğru. Aklı başında ee, adam gibi evet. ayakları yere basan bir okul olarak. Evet kesinlikle efendim ve teknoloji lisesi olarak kısaca diyelim hocam. Evet. Burada arabada hangi takımlar var? Hangi ülkelerden insanlar var? Şu anda her şey var. Çok çok Japonya, salladı. Japonya, Çin var. Tüm tüm dünyadan temsilciler yani, var. kesinlikle Peki öyle. o zaman evet. onlara bir mesaj vereceğiz şarkı söyleyerek. Ülkemizi temsil eden ama en güzel şekilde temsil eden bir şarkı söylemek istiyoruz. Marş olsun. Evet. Abi. O zaman ben mikrofonu öğrencilerime bırakıyorum. Herkes buraya bakıyor mu? Bakıyorum. Herkes hazır mı? Son evet. 2 3 4 Haydi li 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 yar Yüzüm güldü sayende içim huzurla doldu Aferin benim çocuklarıma Kaderimde yazan aşk sonunda benim oldu Hoş geldin ya Aferin çocuklarıma Yüreğime boş verme. El alem ne de, derse desin Hadi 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 Tebrik ederim. Neren, evet. hemen, neren, hemen. Çakın, çakın, çakın. Peki <laughs> teşekkür ederiz. <laughs>